Bu videoda sizlere Atomy'nin çalışma sistemini anlatacağım. Atomy, başta kişisel bakım ürünleri olmak üzere ev aletleri, yiyecek ve içecek, sağlık gibi birçok sektörde faaliyet gösteren, Güney Kore'de başlayarak üstün başarısı sayesinde kısa sürede dünyaya açılan bir şirkettir. Birçoğumuz e-ticaret sitelerinden alışveriş yapıyoruz. Atomy'ye de kayıt olarak aynı şekilde sipariş oluşturabiliriz. Bu sayede ürün direkt resmi mağazadan bizlere ulaşır. Üyelerin internetten Atomy ürünlerini satması yasaktır. Diğer sitelerin aksine Atomy'ye referansınız olmadan kayıt olamazsınız. Yani bir başkasının sizi kayıt etmesi gerekir. Atomy'de zincir diye tabir ettiğimiz sistem mevcuttur. Bu sistem benzer firmaların sistemiyle aynı gibi görünse de yakından incelediğimizde bizim lehimize ciddi farklılıklar vardır. Atomy'de zincire girdiğimizde bizi sol ve sağ olmak üzere iki grup karşılar. Sol grup bizim de dahil olduğumuz gruptur. Bu gruba biz ekleme yapmayız. Bizi ekleyen kişi altımıza başka üyeler ekler. Bu grup aynı zamanda bizi ekleyen kişinin sağ grubudur. Bize ekleyen kişi çevresi geniş biri olmalı ki sol grup puanımız düşük olmasın. Neden bunu söylediğimi birkaç dakika sonra daha iyi anlayacaksınız. Atomy'de puan sistemi mevcuttur. Buna kısaca PV diyoruz. PV her günün sonunda hesaplanır. Yeterli puana gelene kadar birikir. Yeterli puana ulaşırsa sıfırlanır ve paramızı alırız. A ürünü bize 5000 PV veriyor diyelim. Mavi çemberin içerisindeki kişi o ürünü alırsa o üye ve üstündeki herkes 5000 PV alır. Sağ grup ise sizin eklediğiniz kişilerdir. Buraya eklediğiniz kişilerin her alışverişi size sağ grup için PV kazandırır. Atomy'den gerçekten para kazanmak istiyorsanız bu gruba en az aktif bir kişi eklemeniz gerekir. Buraya eklediğiniz kişiler sizin sağ grup puanınızı arttırır. Şimdi gelelim PV hesaplamaya. Atomy sol ve sağ grubun puanlarını ayrı ayrı hesaplar. İlk hedef 300.000 PV yapmaktır. Bunun için sol ve sağ grubun PV'leri ayrı ayrı 300.000 olmalıdır. Sol grubu biz halledeceğimiz için orayı sizin düşünmenize gerek yok. Siz sadece Atomy'den ev ihtiyaçlarınızı alırsanız sol grubun puanını kolaylıkla doldurabilirsiniz. Burada sizin yapmanız gereken sağ gruba PV kazandıracak birini eklemektir. Çünkü sol grubun puanı ne kadar olursa olsun iki grubun puanı da ayrı ayrı 300.000 PV olmadan para kazanamazsınız. Çevrenizde ekleyebileceğiniz kimse yoksa ailenizden birini sağ gruba ekleyip ev ihtiyaçlarınızı onun adına alarak PV kazanabilirsiniz. Bu sayede sadece gündelik ihtiyaçlarınızı Atomy'den alarak yaklaşık 60 dolar olan ilk ödülü alabilirsiniz. Bunu ne kadar sürede yapacağınız ise tamamen sizin sağ gruba eklediğiniz kişilerin aktifliğine bağlıdır. İkinci durağımız ise 700.000 PV. Burada ödül yaklaşık 130 dolar. Yaklaşık diyorum çünkü bu para sürekli değişiyor. Sağ gruba aktif birini ekledikten sonra hiç çalışmasanız bile PV kazanmaya devam edersiniz. Çünkü eklediğiniz kişilerin zincire eklediği herkes yaptığı alışverişlerden size PV kazandırır.
Siz kendinizi geliştirdikçe bu puan sınırı artar ve daha çok kazanırsınız. Peki neden biz? Öncelikle biz Atomy Türk ve Atomy Fable ekibi olarak Atomy daha Türkiye'ye gelmeden bu işe başladık. Ekibimizde birçok Koreli var ve bu işi daha önce Kore'de yaptılar. Ayrıca Atomy'nin birçok ürününü denedik ve Atomy kalitesine kefiliz. Birçok Atomy seminerine katıldık ve birçok kişiye eğitim verdik. Ekibimizdeki Türklerin çoğu ya Korece biliyor ya da öğreniyor. Bu sayede Atomy'nin sistemini kaynağından öğrenip sizlere aktarıyoruz. Atomy'ye girerken herhangi biri size eklerse ve size ekleyen kişi sizin de dahil olduğunuz sol grubu aktif tutamazsa siz ne kadar kişi eklerseniz ekleyin, sol grup PV'si yeterli seviyeye ulaşmayacağından hiçbir şey kazanamazsınız. Bu nedenle gruba bizim gibi Atomy Türkiye'ye resmi olarak gelmeden yüzlerce ön kayıt toplayan bir ekibin referansı ile girmeniz sizin için çok daha avantajlı olacaktır. Bir diğer avantajınız ise her zaman arkanızda olmamız. Diyelim ki sağ grup puanınız 280.000 PV oldu ve 60 dolar almanıza yalnızca 20.000 PV var. Biz sizin altınızdaki biri adına ürün satın alarak zincirdeki birçok kişiye puan yardımı yapmış oluyoruz. Unutmayın, Atomy birlik olarak güçleneceğimiz bir sistem inşa etti. Burada tek başına kazanmak yok. Aklınızda kalan soruları Instagram, WhatsApp veya Gmail yoluyla bizlere iletebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.